Herkese merhabalar. Bugün çiğ börek yapıyoruz. Başlayalım mı? Öncelikle beş bardak kadar unumuza tuz ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Ve yaklaşık olarak bir ya da bir buçuk su bardağı kadar suyla azar azar ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Unu kontrollü olarak ekleyin. Orta sertlikte bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu toplandıktan sonra tezgaha alıyoruz. Un serpip bir güzel orada yoğuruyoruz. İyice yoğuruyoruz. Elimize yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. İyice toplanıp elimize yapışmayacak duruma geldikten sonra hamurları ufak bezelere ayırıyoruz. Küçük mandalina boyutunda küçük bezelere ayıralım. Tüm hamuru bu şekilde bezelere ayırdıktan sonra elimizin içinde yuvarlayalım. Un serpilmiş bir tepsiye hepsini dizelim. Ve yaklaşık bu şekilde yarım saat üstünü örtü örtüp bekletelim. İç harcımız için bir adet soğan robottan geçirdim. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. İyice ufak olana kadar robottan geçirdim. Ve yaklaşık dört yüz gram kıymamızın üstüne ekledim. Baharat olarak da tuz ve karabiber olarak ekliyoruz. Başka bir şeye gerek yok. Yarım su bardağı kadar da suyumuzu ekleyip sulu bir iç harç elde ediyoruz. Bu harcın özelliği biraz cıvık olması. Hamur dinlenme süresinde kıymalı harcımız da dinlensin. Hamurumuzu dinlendirdikten sonra tezgahımıza un serpip bezemizi alıp büyük bir servis tabağı boyutunda açıyoruz. Çıtır çıtır olmasının özelliği hamurunun ince olmasında. Evet, hamuru açtıktan sonra <clears throat> tezgahda yapışmasın. Bir yemek kaşığı kadar harcımızı alıp yarım kısmına yayıyoruz. Ve yarım ay şeklinde ikiye katlıyoruz. Kenarlarında kapanması için fazlalığını kesiyoruz. Diğer hamurumuzu da aynı şekilde yapıyoruz. Bezelerimizin hepsini bu şekilde hazırlayacağız. Bu şekilde hazırlayıp en son kızartma yapacağız.
Çok basit ve lezzetli bir yemek. Mutlaka denemelisiniz. Denediğiniz zaman yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın bu arada. Evet, tüm hamurumuzu böyle hazırladıktan sonra bol kızgın yağda kızartıyoruz. Kızgın olması önemli yağın, değilse yağ çeker. Bakın incecik ve çıtır çıtır. Şu anda bile belli. Evet, harika. İncecik. Herkese şimdiden afiyet olsun. Deneyeceklere kolay gelsin. Hoşça kalın.